Bağnaz dincilere de karşıyım, bağnaz Kemalistlere de karşıyım, bağnaz komünistlere de karşıyım. Bağnazlık ve körü körüne iman nerede varsa onu tartışmak ve çözmek lazım. Atatürk de böyle, Kemalizm de böyle. Ben bir Atatürkçüyüm ama Kemalist değilim. Onu din yapan, onu ilah yapanlardan değilim. Ama o ilahın ayağını yere bastıralım diye yok edenlerden de değilim. İşte Mustafa Kemal ne yapmıştır Allah aşkına ya? 1923'ü düşünün. Ondan evvel 1913'ü düşünün. 1915'i düşünün. Orada Osmanlı'nın son dönemindeki ekonomik durumuna bakınız. Yani abartmayayım ama 2-3 tane ipek fabrikası var. Boyama fabrikası var. 6-7 tane basma fabrikası var. İşte 17 tane marangozhane var. Sabun fabrikası, yağ fabrikası. Bu kadar bir sanayi. Böyle bir şey devralıyor Cumhuriyet. Ve ondan sonra adeta sihirli çubukla dokunmuşçasına ta 29 sanayi buhranına kadar müthiş bir gelişme kaydediyor. Bugün baksak 4,7'dir ortalama büyüme. O gün baksak 4,7. Biz şöyle yaptık, böyle yaptık, anlamam. Bir bak bakalım. Buradan bir 16 sene gidelim, oradan bir 16 sene gelelim 24'ten karşılaştıralım bakalım hangisi iyi. Ben